Bu ara kripto piyasasında çok değişik şeyler oluyor. Biliyorsunuz ne yazık ki aralığın ortasından beri düşüyor. İşte sosyal medyada gezdiğimde bazı insanlar bu düşüşlerin sebebini anlayamamış. Aslında ilk başta biz de anlayamadık. Ancak şu andaki haberlere baktığımızda her şey çok net bir şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar bu video birazcık ciddi ancak çok önemli bir video olacak. Sizin bilmeniz gereken ortaya çıkmış haberleri sizlerle paylaşacağım ve piyasada ne durumdayız, nerelerden toplayabiliriz, yoksa boğa bitti mi hep beraber göreceğiz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi çok önemli bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederim ve başlamadan önce bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin grafiğine hemen geldiğimde Bitcoin'in şu anda 93.000 dolaylarında olduğunu görüyoruz, öyle değil mi? Tam şuralardan beri, aralığın 17'sinden beri biz düşüyoruz. Bu düşmelerin bazı sebepleri var. Onlara biraz sonra geleceğiz. Ancak bizim beklentimiz ne yöndeydi? Yani herkesin beklentisi de o yöndeydi. Bir Santa rallisi olması yönünde. Yani arkadaşlar Christmas'ta işte yeni yıla girerken vesaire piyasaların yükselmesi yönünde. Ancak arkadaşlar ne yazık ki bunu bize yedirmediler. Ben size söylüyorum arkadaşlar, bu finansal piyasalarda bazı eller var. Piyasayı kontrol ediyorlar. İnsanların beklentilerini karşılamamaya çalışıyorlar. Şu anda Bitcoin'e baktığımızda bizim takip ettiğimiz çok çok önemli bir bölge var. Bu da 91.500 bölgeleri. Zaten görüyorsunuz kaç kere buradan tepki aldığını ve kendini tekrar yukarılara doğru attığını görüyorsunuz. Aslında bu trendi böyle takip ediyorduk. Bakın trend kırıldıktan sonra birazcık yükseliş geldi. Ancak bu bize yetmedi. Ve gördüğünüz gibi zaten yeni bir tepe yapamadık. Bu da bizim için açıkçası çok pozitif değil. Bizim yapmamız gereken arkadaşlar bakın potansiyel trend olarak burası çalışabilir. Aşağıda da 91.560'ı aşağı doğru kırmamak. Hemen total'a baktığımda arkadaşlar büyük zaman diliminde bakın şöyle bir tane kanal çektim. Hatta günlük grafiği alayım. Tam şuralardan arkadaşlar hani potansiyel bir kanal olarak değerlendirilebilir. İlla çalışacak demek değil. Bakın orta bandında burada devam etmiş. Daha sonra aşağı bandına geçmiş ve aşağı temas etmiş. Aynı şekilde ortalarda birazcık takılmış. Daha sonra yukarılara çarpıp kendini aşağı doğru vermiş. Ve dikkat ederseniz orta bantta sürekli çalışmış. Şu anda arkadaşlar bu bandı takip ettiğimizde bandın aşağı seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yukarılara baktığımızda arkadaşlar orta seviyesi 3.67 trilyon dolar seviyeleri ve üst seviye 4.19 4.20 trilyon dolar seviyeleri. Ve bunun haricinde arkadaşlar benim takip ettiğim bir tane trend var. Hemen 4 saatliğe geçeyim. Bakın şu beyaz çizgiyi görüyorsunuz, öyle değil mi? Aynı şekilde buradan arkadaşlar kendine destek bulmuş. Sürekli kendini yukarıya doğru atmış. Ancak burada şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bu trendlere ne kadar çok temas gelirse, ne kadar aşağıdaki likidite alma bahanesine fake out vesaire yaparsa bunlar o kadar zayıflar. Bunlar o kadar aşağı doğru kırılmaya meyillidir. Şimdi diyeceksiniz ya Tarık, Bitcoin'de 91.500'ün önemini söyledin. Total grafiğinde bu trendin önemini söyledin. Bu kanalı bizlere verdin. Bunların aşağı doğru kırılması mümkün müdür? Kırıldığı durumda ne yapacağız? Boğa bitti mi? Arkadaşlar ben şu anda açıkçası boğanın bittiğini düşünmüyorum. Şu anda sadece Trump başa gelmeden önce olan manipülasyonlar. Yani bunu tweet olarak da attım. Telegram'da da sizlerle paylaştım. Siz ne kadar stres olduysanız Emin olun arkadaşlar, ben de o kadar stres oldum. Hatta daha fazla stres oldum. Bu videoyu zaten sizlere dün çekecektim. O kadar sinirliydim ki video çekemedim. Çünkü arkadaşlar tamam kendi cüzdanlarımızdan sorumluyuz vesaire. Ancak ben burada binlerce kişinin önünde video çekiyorum ya da benim gibi olan arkadaşlar. Hani bizim üstümüzde biraz daha fazla baskı olabiliyor. Ve arkadaşlar 7/24 bu piyasada olmak açıkçası insanı bayağı bir yoruyor. Yani zaten fark ederseniz kripto ile uğraşanların kafasında saç yoktur. Bu adamlar keldir zaten, öyle değil mi? Bunun sebebi ne peki? Sebebi bu arkadaşlar. Sebebi bunun stresli olması. İnsanlar düşünüyor ya kriptocular ne yapıyor ki, hiçbir şey yapmıyor. İşte oradan alıyor, oradan satıyor, para kazanıyor ya da kaybediyor. Ancak arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani insan mesela normal işinde çalışsa, öyle değil mi? Sabah gider, akşam gelir. Ancak kriptoda stres dediğim gibi 7/24 bununla ilgilenmek gerekiyor. Ve arkadaşlar Bitcoin grafiğine tekrar geçtiğimde peki şuradan başlayan düşüşler, yani 108 bin dolarlardan başlayan düşüşler neden oldu? Neden piyasayı düşürdüler? Neden beklediğimiz gibi yeni yıl rallisi görmedik? Onun da bazı sebepleri var. Hatta arkadaşlar ne yazık ki bu haberler bombardıman gibi geldi. Hemen şurada baktığımda ilk haber arkadaşlar JOLTS verileri açıklandı. JOLTS dediği arkadaşlar Job Openings, yani bu arkadaşlar açılan iş sayısı. Baktığımızda arkadaşlar önceden 7.74 milyonmuş, 7.73 milyon olması tahmin edilmiş. Ancak arkadaşlar 8.10 milyon çıkmış. Bu da ne demek oluyor? Amerika'da piyasada iş var. Beklenenden daha fazla iş var. Şimdi burada şunu anlamak lazım. Fed'in buradaki amacı neydi? Faiz indirimleri yapmasının zaten sebebi neydi? İşsizliğin birazcık artması, işte bu iş sayısının birazcık azalması, şirketlerin eleman çıkarması. Çünkü arkadaşlar bu ne demek oluyor? Ekonomi yavaşlıyor, ekonomi soğuyor. Ancak arkadaşlar bu veri bunun tam tersi geldi. İşte arkadaşlar bu yüzden zaten piyasalarda bir belirsizlik oluşmaya başladı. Ve ondan sonra arkadaşlar biliyorsunuz Donald Trump'ın söylediği her şey piyasaya etki ediyor. Çünkü arkadaşlar Bitcoin rezerv olacak vesaire demişti. İnsanları bir beklenti içine sokmuştu, öyle değil mi? O yüzden finansal piyasalar, hatta kripto piyasası bunlardan daha fazla olmak üzere Trump'ın iki dudağının arasına bakıyor. Trump'ın geçenlerde dediğine göre enflasyon gitgide yükseliyor ve bunun yanında faiz oranları da beklenenden çok daha fazla. Yani arkadaşlar bunların ikisi birbiriyle çelişiyor, öyle değil mi? Bir belirsizlik var. Yani mesela enflasyonun fazla olduğu yerde işte faizlerin yeterince artmamış demesi lazım mesela normal olarak. Ya da arkadaşlar faizlerin yüksek olduğu bir yerde enflasyon iniyor demesi lazım. Ancak bu adam burada enflasyon yükseliyor demiş. İşte arkadaşlar burada bir belirsizlik olduğu için piyasalarda bir belirsizlik hakim oldu. Bazı arkadaşlar diyor ki ya işte kripto piyasası düştü, Amerika Bitcoin satacakmış bilmem ne. Arkadaşlar tek sebebi o değil. Zaten tweetimde de sizlerle paylaşmıştım. Çünkü baktığınızda sadece kripto piyasası düşmedi ki. İşte S&P 500'den, Nasdaq'dan, Amerikan borsalarından, yani bütün finansal piyasalarda bir geri çekilme oldu. İşte arkadaşlar buradaki dengesizlik sebebiyle zaten düşüşler başladı, öyle değil mi? Ondan sonra Trump'ın biliyorsunuz başa geldikten sonra vergileri düzenleyeceğini hepimiz biliyoruz. Bakın arkadaşlar atılan bir tweet'e göre birçok kaynak Donald Trump'ın diğer ülkelere çok sayıda gümrük vergisi koymak için yasal bir zemin oluşturmak amacıyla ulusal ekonomik acil durum ilan etmeyi düşündüğünü bildiriyor. Yani arkadaşlar piyasalar şunu yorumladı buradan.
Ya Trump başa gelince bir acil durum ilan edilecek. Ekonomik acil durum ilan edilecek, öyle değil mi? Ve biliyorsunuz riskli piyasalar belirsizliği sevmez. Belirsizliğin olduğu yerde arkadaşlar riskli piyasalar ne yazık ki aşağı doğru hareket eder. İşte arkadaşlar Amerika'da bir acil durum olursa, yani bunun sebebi açıkçası osuruktan bir sebep. Böyle bir sebeple bile acil durum olursa açıkçası bu piyasalar için, özellikle riskli varlıklar için çok kötüdür. Zaten arkadaşlar bu haberlerden sonra biliyorsunuz özellikle altcoin'lerde büyük düşüşler meydana geldi. Bundan sonra bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Trump açıkçası bombardıman yapıyor. Ya birini de saklayayım sonra söylerim demiyor. Her gün bir şeyler söylüyor. Şöyle baktığımda arkadaşlar bakın Forbes'un attığı tweet'e göre Donald Trump Jr. yani Donald Trump'ın oğlu Greenland'e gidiyor salı günü. Bunun gitmesinin sebebi arkadaşlar orayı görmek, gözlemlemek. Çünkü Donald Trump Greenland'i bir eyalet olarak Amerika'ya katmayı planlıyor. Arkadaşlar bazılarınız Greenland nerede ne işe yarar bilmiyorsunuzdur. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Amerika'yı düşünün. Üstünde ne var? Kanada. Onun yanında hemen zaten Grönland var. Danimarka'ya ait büyük bir ada. Yani bu adam bu adayı almak istiyor. Bunun sebebi de arkadaşlar kuzeyde olduğu için kuzeyden Rusya'ya birazcık daha yakın olma, birazcık daha alanlarını geliştirmek. Yani arkadaşlar Amerika'yı yayılmacı bir politikaya sokmayı planlıyor. Yayılmacı politika olunca ne oluyor? Ülkeler arası anlaşmazlıklar olur. Öyle değil mi? Normal olarak hani savaş vesaire olmasa da. Riskli piyasalar anlaşmazlık olayını sever mi? Sevmez. Onun için de arkadaşlar piyasalar bir miktar daha düştü. Daha sonra arkadaşlar Danimarka'dan da şu açıklama geldi. Bakın Trump'la biz konuşmaya hazırız. Ancak Grönland'i Amerika'ya vermeyeceğiz. Amerika'nın bir eyaleti olmayacak. Tabii arkadaşlar burada adamlar normal olarak toprağını vermek istemiyor. Anlaşmaya razı olmuyor. Öyle değil mi? Yani arkadaşlar hangi ülke olsa bunu büyük bir ihtimal kabul etmez. Burada bitti mi? Burada bitmedi arkadaşlar. Bombardıman devam ediyor. Ve bundan sonra Trump da dedi ki işte Grönland'de oturan kişiler Amerika'ya katılmaktan mutlu olur. Bunu Danimarka belki sevmez. Ancak bu gerçekleşmezse ben Danimarka'ya çok yüksek vergi oranları koyacağım ve bunları ekonomik olarak yıldıracağım. Ve burada kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Trump Grönland'den sonra aynı şekilde Kanada'yı da kendisine eyalet olarak katmanın peşinde. Zaten arkadaşlar geçenlerde birkaç tane tweet atmıştı. Kanada başkanıyla otururken işte Amerika'nın işte 51. eyaletinin valisiyle beraber oturuyoruz vesaire diye. İşte orada insanlar bunu şaka zannetti. Ancak adam cidden gerçek Kanada'ya resmen diyor ki sen bizim bir eyaletimiz ol. Yani Kanada diye bir tane ülke olmasın. Artık oralarda Amerika olsun. Normal olarak arkadaşlar zaten Kanada Amerika olduğu için hayatta var. Öyle değil mi? Amerika'nın korunması altında. Tamam bazı insan isteyebilir de bazı insan kendi ülkesinin isminin kaybolmasını istemez. Bakın arkadaşlar şöyle adam bir tane tweet atmış. Şöyle haritaya baktığınızda belki bazılarınız harita konusunda iyi değildir. Ancak ben size söyleyeyim. Burası Amerika bakın. Kuzey tarafı. Burası Kanada. Grönland dediği yer şu ada. Kuzey kutbuna yakın olan ada. Aşağıda ne var? Meksika var. Panama var. İşte arkadaşlar Trump'ın planı Amerika'yı yayılmacı bir hale sokmak ve özellikle Kuzey Amerika'da çok yayılmacı bir politika izlemek. Açıkçası piyasa bunu bu şekilde okuyor. Yani ben baktığımda Trump'ın dediklerine baktığımda ben de aynı şekilde okuyorum. Bakın sınırlarını büyütmeyi planlıyor. Hatta bu tweette dediğine göre bakın arkadaşlar Grönland'i almaya çalışıyor. Kanada'yı almaya çalışıyor. Panama kanalını Almaya çalışıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyada 3 tane önemli kanal var. Bunların birisi Panama kanalı. Bunu da almaya çalışıyor. Daha sonra arkadaşlar Meksika Körfezi'nin ismini, yani şurayı bakın, şurası Meksika Körfezi. Bunun ismini Amerika Körfezi olarak değiştirmeyi düşünüyor. İşte piyasalar bunları hiç sevmiyor arkadaşlar. Bu belirsizlik ortamını hiç sevmiyor. Bu kadar haber yetti mi? Yetmedi arkadaşlar. Onun arkasından bir tane daha haber geldi. Bundan bizim çok çok sonra haberimiz oldu. Zaten Twitter'da da sizlerle paylaştım. Bakın arkadaşlar, Amerika'nın Silk Road'dan ele geçirdiği Bitcoin'ler var. Bunların değeri 6.5 milyar dolar ediyor. Öyle değil mi? İşte arkadaşlar 30 Aralık tarihinde, yani düşüşlerin bir miktarı oldu zaten bahsettiğim haberlerden dolayı. Daha sonra 30 Aralık tarihinde böyle bir tane mahkeme görülüyor ve o mahkemeden onay çıkıyor Amerika'ya karşı. Bu Bitcoin'leri isterseniz satabilirsiniz diye. İşte arkadaşlar ondan sonra zaten görüyorsunuz piyasa burada kendini 102 binlerden 91 binlere kadar aşağı atıyor. Peki şimdi bazı insanlar diyor ki piyasa komple bunun için düştü. Komple bunun için düşmedi arkadaşlar. Yani bakın sadece kripto piyasası değil, bütün finansal piyasalar zaten düştü. Ancak arkadaşlar bunun etkisi var mı? İlla ki var. Burada şimdi bir çelişki var. İnsanlar zaten o çelişkiyi fiyatlıyor. Yani arkadaşlar Amerika 6.5 milyar dolarlık Bitcoin satmış satmamış. Satsa bile zaten büyük ihtimal OTC'den satar. İşte Michael Saylor'a, MicroStrategy'ye satar ya da Justin Sun'a satar. Bu zaten OTC olarak satılsa zaten arkadaşlar fiyatı çok da etkilemez. Ancak bunu marketten satsalar tamam bir dump olur. Yani o kadar şerefsizlik de yapmazlar herhalde. Marketten satsalar tamam bir dump olur. Ancak arkadaşlar geri toplar. Çünkü sadece 6.5 milyar dolar. Ancak arkadaşlar işte bu tür durumlarda herkes Trump'ın ağzına baktığı için, Trump da Bitcoin'i rezerv yapabiliriz dediği için, bu adamlar da tam bunun tersine Bitcoin'leri satabilirsin dediği için insanlar da arkadaşlar burada ya acaba ne oluyor? İşte acaba Bitcoin'ler satılacak mı? Rezerv olmayacak mı? İşte Amerika'da bunlar bunlar oluyor. Yayılmacı bir politika izliyor. Hatta arkadaşlar veriler, bakın bugün veriler açıklandı. Veriler de çok güzel değiller. Veriler güzel gelmiyor. Ya Amerika resesyona girebilir. Dünyada Amerika'ya karşı işte savaşlar ya da gerginlik vesaire ortamları çıkabilir. Onun haricinde arkadaşlar Amerika Bitcoin'i rezerv yapmaktan vazgeçer ve Bitcoin'lerini satabilir. Piyasa açıkçası şu anda bunları fiyatlıyor. Ve arkadaşlar ben baktığımda bu Bitcoin'lerin satıldığına dair bir bilgi göremedim. Belki OTC'den satılmıştır, bilmiyorum. Satılsa da dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ancak arkadaşlar Trump seçilmiş, bunları söylemiş, işte rezerv olayını, Bitcoin olayını, işte Bitcoin'lerinizi asla satmayın vesaire. Bunlardan sonra böyle haberler servis ediliyor. Bunun sebebi de arkadaşlar bence Trump olabildiğince zor duruma sokmak. Şu anda biliyorsunuz Amerika'yı demokratlar yönetiyor. Zaten arkadaşlar tweetimde de söyledim. Bu dünyanın başına demokratlardan çok şey gelmiştir. Bu dünyanın başındaki sayılı belalardan biri bunlar zaten. Çünkü neden? Bu adamlar parayı kontrol ediyor. Biliyorsunuz arkadaşlar paranız varsa her şeye erişiminiz oluyor. O yüzden arkadaşlar bunu bekleyip göreceğiz. Eğer satış olacak mı ya da olmayacak mı? Trump 20'sinde bakalım başa geçtiğinde neler yapacak, Bitcoin hakkında neler söyleyecek. Ve onun haricinde arkadaşlar şöyle baktığımda Arkham'ın attığı bir tweet var. Demiş ki burada işte size bir kötü haberim var. BlackRock artık Bitcoin almıyor. Aksine Bitcoin satıyor. Bakın burada BlackRock'tan Bitcoin çıkışları oluyor. Ancak arkadaşlar bu tweet'i de insanlar çok yanlış yorumladı. İnsanlar diyor ki ya BlackRock'ın elinde çok Bitcoin var. İşte BlackRock Bitcoin satacakmış. Bu satarsa piyasa düşer. Arkadaşlar BlackRock'ın elinde Bitcoin yok. Elindeki Bitcoin'ler BlackRock'ın kendi Bitcoin'leri değil. Müşterisinin Bitcoin'i. Yani BlackRock'ı siz bir banka olarak düşünün. Bankanın çok parası var değil mi? Ama içerideki para kendinin parası mı? Kendinin parası değil. Müşterilerinin parası. Siz bankaya para yatırmışsınız, öyle değil mi? Başkası altınlarını yatırmış, dolarını, dövizini yatırmış. Yani BlackRock'a açıkçası bir müşteri geliyor. Ya bu parayla ben işte Bitcoin almak istiyorum senden, ETF almak istiyorum. E tamam kardeşim ver paranı. Buradan adam ne yapıyor? Bitcoin alıyor. Yani aradaki adam. Bu adamların dediğim gibi Bitcoin yok. Bunları satan aslında bu kötü haberlerden dolayı bunları gören büyük yatırımcılar ne yapıyor arkadaşlar? Bitcoin fonlarını satıyorlar. Onun için arkadaşlar bu habere çok fazla dikkat çekmenizi ya da korkmanızı tavsiye etmem. Çünkü BlackRock'tan bazı günler çok yüklü alımlar geliyor. Bazı günlerde normal olarak satışlar geliyor. Bunlar arkadaşlar piyasadaki haberlere göre değişiyor. Peki şimdi Tarık ne olacak peki? Boğa bitti mi burada? Satıp çıkıyor muyuz dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar ben açıkçası bakın bu piyasaya biz en diplerde girdik. Öyle Bitcoin ta 15-16 bin dolarlardayken, hatta o zamanlar size ilk ayı bitti videosunu çeken kişi de bendim. O zamanlar alımlarımızı yapmaya başladık. Her şeyi burada çok ucuzdan topladık. Ne haberler geldi ne haberler geçti. İşte arkadaşlar şu anda benim görüşüme göre biz yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Trump bir başa gelsin bakalım. Adam Bitcoin hakkında neler diyecek. Rezerv yapacak. Bakarsınız yapar. Adam birazcık deli bir adam biliyorsunuz. Yani görüyorsun kimin aklına gelir de işte Amerika Kanada'nın Amerika'ya katılmasını istiyor mesela. Çok büyük bir şey, öyle değil mi? İşte bu adam tutup da diyebilir yani hani biz Bitcoin'i rezerv yapıyoruz diye ağzından böyle bir laf çıkabilir. Zaten böyle bir haber çıkması ya da ima edilmesi durumunda kripto piyasadaki bu fiyatları göremeyeceğiz. Ve bunun haricinde arkadaşlar grafikler de bize satmamız gerektiğini söylemiyor açıkçası. Bakın Bitcoin dominans hala en tepelerde burada, öyle değil mi? Onun haricinde arkadaşlar şu grafiğimize bakıyoruz. Altcoin'ler Bitcoin karşısında inanılmaz derecede dipteler. Bunun haricinde Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda zaten biz kanalın en dibindeyiz. Yani arkadaşlar grafikler bize diyor ki ya buralarda satmamalısın kardeşim. Bana açıkçası öyle geliyor. Yani şu andaki haberler ne kadar olumsuz olursa olsun arkadaşlar biz neler yaşadık, ne haberler geçirdik, öyle değil mi? Yani bunlar da eninde sonunda geçecektir, unutulacaktır. Çünkü internetteki haberler şöyle gösteriyorum ya size mesela. Bunlar unutuluyor, bunlar gidiyor. İnsanlar bunları hatırlamıyor. İnsanlar bir şeyi hatırlıyor ama biliyor musunuz? Neyi hatırlıyor arkadaşlar? Grafikleri hatırlıyor. Çünkü grafiklerin burada geri dönüşü yok. Yani unutulma olayı yok. Bunlar buraya indi mi burada kalıyor zaten. Onun için arkadaşlar ben bu anın bittiğini vesaire zaten düşünmüyorum. Size çıkış videosunda da bahsettiğim gibi zaten hani tarih olarak baktığımızda bile, geçen boğaları göz önüne aldığımızda bile zaten arkadaşlar boğanın en geç Bitcoin Ekim-Kasım aylarında bitmesi gerekiyor. Tabi oraya kadar beklenir mi beklenmez mi o ayrı bir şey. Beraber yaşayıp göreceğiz. Yani biz dedik ki Christmas rally'si olacak, olmadı, yedirmediler.
Yeni yıldan sonra bir rally olacak. Hafiften yükselmeye başladık. Trump'ı fiyatlayacağız. Olmadı. Kötü haberler sundular. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gereken Trump'ın başa gelmesini beklemek. Olay arkadaşlar bu adamın iki dudağının arasında. Bu videoda arkadaşlar fazla grafiklere bakmadım açıkçası. Çünkü piyasa yapan haberler oluyor. Bunlar da normal olarak takip etmemiz gerekiyor. Ancak ben dediğim gibi gayet sakinim. Spotta alımlarımızı yaptık. Şu anda beklemeye devam. Ve bunun haricinde arkadaşlar haberleri, gelişmeleri, fırsatları, her şeyi paylaştığımız bir tane Telegram kanalımız var. Bakın buraya herkes girebiliyor. Şu anda neredeyse 5000 kişi var. Buraya da ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Zaten linklerini aşağı bırakıyorum. Onun dışında arkadaşlar takım olarak vadeli işlemlerimizi burada paylaştığımız bir kanalımız daha var. Burada da 350'ye yakın kişi var içeride. Ne işleme giriyorsak, neye çıkıyorsak vesaire bunların hepsi belli. Buraya da girmek çok basit. Tamamen ücretsiz, hiç para falan vermiyorsunuz. Sadece yapmanız gereken çok basit şartlar var. Bunları yapmak 2 dakika sürer. Eğer siz de ilgilenirseniz ya da gelmek isterseniz aşağıdan bana DM atabilirsiniz. Videoyu bitirmeden şunu da söyleyeyim. Bu videoda ya da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce şöyle aşağı doğru gidip oradaki like butonuna basıp aşağı küçük bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bu sayede videomuz sizin gibi farklı kişilere de gösteriliyor. Onun haricinde kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.